Evet arkadaşlar, bir ATV aracımız var. Aküsü normal diyelim ki ATV aküsünden ufak. Aracımızı boşa alıyoruz. Sıkıntı şu, çalışmıyor, çok zor çalışıyor diye. Bunu da çözdük. Bir frenlerin herhangi biri basılı olması lazım. Ve şimdi basıyoruz. Bakın ekran gidiyor. Görüyor musun? Almıyor. Bunu şöyle yapacaksınız. Şöyle evet. Yani uzun süre marşa basmıyoruz. Çünkü akü kaldırmadığı için kesiyor kendini. Güç bitiyor. Bakın. Şöyle basıp bırakıyorsun. Müsaade çalıştırana kadar atlan karayı seçiyormuş. İşte normal bunun AH'sinde bir akü olması lazım. Bilginiz olsun. Bakın basıyoruz. Kesiyor akü. Kesiyor akü. Ve alıyor. Ama tavsiye etmem size. Şöyle bastırdığınız zaman almadı. Burada almadı, bırakın. Ve yani çok da aşırı marş basmayın. Bu sefer marşı yakarsınız. İyi günler.